Herkese merhaba. Ben diyetisyen Hasibe Baş. Hazır Değil Ev Yapımı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beslenme ve diyetetik bölümü hakkında en çok merak edilenleri kardeşimle birlikte cevaplandıracağız. Aynı zamanda kirazlı fit cookie yapacağız. Başlayalım o halde.
Diyetisyenlik sadece zayıflama mıdır?
Diyetisyenlik sadece zayıflama değildir. Bu en çok bilinen sorulardan biri aslında. En çok sorulan sorulardan biri bize. Diyetisyenlik ister hastalıkta, ister sağlıklı yaşamda, kilo almada, kilo vermede, şu anki döneme baktığımızda pandemi sürecinde bağışıklık dönemini yükseltmede ve diğer bütün hastalıklarda bizi koruyan, bizim sağlığımızı iyileştirmemizi sağlayan bir durumdur. Kirazlı fit cookie yapacağız. Bu kirazlı fit cookie benim çok sevdiğim tariflerden biri.
Herkesin çok sevdiği.
Evet, normalde diyet tariflerine bir ön yargımız vardır bütün halk tarafından. Ancak biz bu tarifleri aslında iyileştirerek nasıl daha az kalorili ve daha keyif alacağımız bir şekilde getirebiliriz diye çabalıyoruz aslında. Birçok Instagram hesabından da bunu anlayabilirsiniz. Peki benim malzemelerim neler? Bunlardan bahsetmek istiyorum biraz. Bir su bardağı kadar ayıklanmış, yıkanmış kirazım var. Bir çay bardağı tam buğday unum var. Aslında toplamda bir çay bardağı kadar tahin ve pekmezim var. Bunun oranlarını siz ayarlayabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar kakao var. Bir çay kaşığı kadar kabartma tozu var. Ve dilerseniz üzerine damla çikolata ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben kirazımı yıkadım. Dörde bölerek, belki daha küçük parçalara bölerek doğrayacağım.
O sırada bir tane soru sorayım o zaman.
Tabii
Beslenme ve diyetetik bölümü nedir?
beslenme ve diyetetik bölümü bireylerin sağlığını geliştirmeye, korumaya yardımcı olacak. Hastalıkta, dediğim gibi sağlıkta, toplu beslenme sistemlerinde, fabrikalarda, yemekhanelerde, özel beslenme alanlarında, klinik beslenmede, poliklinikte bireylerin sağlığını koruyacak, onların kilo vermelerini, kilo almalarını geliştirecek, bu konuda yardımcı olacak bir alandır. Alanımız sadece kilo ile ilgili değil, hastalık durumunda örneğin fenilketonuri gibi ya da diğer hastalıklarda bazı besinlerin tüketilmemesi gerekiyor. Bunun eğitimini verirken örneğin diyabetli bireye şeker, insülin pompasının kullanımının eğitimini verirken de ve tüketeceği besinleri belirlerken de bizler her türlü onların yanında olmaya çalışıyoruz.
Diğer sorumuza geçelim o zaman. Diyetisyen kimdir? Kime diyetisyen denir?
Diyetisyen, beslenme diyetetik bölümü fakülte veya yüksek okul programından 4 yıllık programdan mezun olan bireye denir. Bireyler bu konuda eğitim alırlar. 4 yıllık, ayrıca staj programlarına giderler. Eğer yüksek lisansla devam edilirse bireyler beslenme uzmanı, yani uzman diyetisyen de olurlar.
Peki diyetisyenliğin çalışma alanları neler? Nerelerde iş bulunabiliyor?
Aslında ilk başta girerken bu mesleği sadece oturup diyet yazmak gibi düşünüyorduk. Hani bir hastaneye gideceğim, orada işe gireceğim, oturup diyet yazacağım gibi düşünüyordum. Herkese aynı listeyi verirmişim gibi geliyordu ancak böyle değil. Ben bunu size şimdiden söyleyeyim. Bu alanı düşünen arkadaşlar için özellikle. Sadece hastanelerde değil, özel kliniklerde, toplu yemek servislerinde, fabrikalarda, besinlerin kontrolünde görev alıyoruz. Bunun dışında özel hastalıklarda diyaliz gibi ya da sadece bu enfeksiyon hastalıkları üzerine uzmanlaşmış ya da onkoloji gibi, kanser gibi hastalıklarda görev alıyor biliyoruz. Burada bireylerin beslenmelerinin gelişmesini, beslenmeyi öğretmede onlara hizmet veriyoruz. Şimdi neler yaptım peki? Kirazı doğradım. Şöyle daha rahat olacak. Dediğim gibi dörde böldüm. Ve içerisine tahin ekliyorum. Tahin bildiğimiz gibi susamdan yapılıyor ve bir yağ değişimi grubuna giriyor. Eğer kilo almak isteyen bireyler varsa bunu diyetlerinde, diyetisyenleri kontrolünde yer verebilirler. Ve tüketiminin de tabii ki dengelenmesi gerekiyor. Çünkü bir tatlı kaşığı tahin bir yağ değişimine denk gelir. Tahinimi ekledim. Şimdi pekmezi ekliyorum. Pekmez bildiğiniz gibi kansızlık durumlarında en çok kullandığımız takviyelerden biri. Özellikle keçi boynuzu pekmezini burada tavsiye ediyoruz. Çünkü diğer pekmezleri üretimi sırasında Kül katılabiliyor. Yani yapılırken ancak keçi boynuzu pekmezine katılmıyor. Bu yüzden de eğer kansızlık durumundan şikayet ettiğiniz bir çocuğunuz veya kendiniz varsa keçi boynuzu pekmezini tüketmenizi tavsiye ederiz. Kakaoyu da ekledim. Kakao ise antioksidan bir besin maddesi diyeyim. Bunları güzelce karıştırıyorum. En son un ekleyeceğim. Bunun ayrıca çok yapışkan bir kıvamı oluyor. Büyük ihtimal ben bunu kaşıkla dizeceğim. Yani şöyle düşünmeyin, işte cıvık oldu, ben bunu nasıl dizeceğim gibi düşünmeyin. Bunun normal kıvamı böyle. Tahini eğer dolapta tutarsanız daha yoğun bir kıvam elde edebilirsiniz. Bu şekilde karıştırdım. Şimdi unu ekliyorum. Tam buğday unu kullandım ben. Siyahını koyabilirsiniz, başka unları da koyabilirsiniz. Ve bir çay kaşığı kadar kabartma tozu koyuyorum. Karbonat. Fırınımı önceden ısıttım ben. Sizlerle daha rahat sohbet etmek için 200 derecelik fırına atacağım. Yaklaşık 10-15 dakika boyunca burada pişecek. Şu an kıvamını görüyorsunuz. Aslında çok az malzemeyle gerçekten ister pikniğe ister sahile çok rahatlıkla götürebileceğiniz bir tarif. Bundan 9-10 tane top çıkartabilirsiniz. Şöyle bir daha karıştıracağım elimle. Unu tam yediremedim çünkü kaşıkla.
O sırada ben bir soru sorayım.
Tabii.
Bölümünüz kolay mı? Yani sadece ezberliyor musunuz?
Ya bunu gerçekten işte bölümün çok rahat, yatarak geçiyorsundur gibi düşünebilirsin. Ancak kesinlikle böyle bir şey yok. Çünkü öğrenmemiz gerekiyor. Yani ezberlemek hiçbir şey olmuyor. Bunlar bizim hayatımızda bize her şekilde karşımıza çıkacak bir durum. Çünkü beslenme bildiğimiz gibi Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine göre de en temelde bulunan temel gereksinimler arasında. Bu yüzden de biz bunu hani başkası için değil, kendimiz için kullanmamız çok daha iyi olur. Bu arada evet, bu tarifi vişneyle de yapabilirsiniz. Ben kirazla yapmayı tercih ederim.
Genellikle tercih sürecinde bir bölümü yazarken insanlar o ders, hangi dersleri barındırdığını merak ediyor. Diyetisyenlikte hangi dersler var?
Eğer biyoloji, kimyaya ilgiliyseniz ve matematikte yine sayısal işlemleri yapabiliyorsanız rahatlıkla bölümü gerçekten çok seversiniz. Çünkü fizik, yani bizim normal derslerimiz işte İşte beslenme biyokimyası, onun öncesinde besin kimyası, besin mikrobiyolojisi. Bu mikrobiyoloji ise biyoloji derslerini barındırıyor aslında temelinde. Ancak üzerine tabii ki çok daha fazla şey koyuyoruz. Bu dersler bizim temelimiz. Daha sonra şu önümde görmüş olduğunuz kitap, beslenme kitabı. Profesör Doktor Ayşe Baysal'ın bölümümüzün kurucusunun kitabı. Ve o bizim aslında beslenme ilkeleri diye bir dersimiz var. Onun temelini oluşturan ders kitabımızdı.
ÇAP, Yandal, yüksek lisans, bölüm böyle imkanları sunuyor mu?
Bölüm evet imkanlar sunuyor. Ben Üsküdar Üniversitesi'nden bu sene mezun oldum. 2020 yılı mezunuyum ve Yandal da yaptım. Psikoloji bölümünde Yandal yaptım. ÇAP Yandal imkanları aslında sizin üniversitenize bağlı. Bu yüzden de sadece bölüm değil de hani üniversiteyi de hangi üniversitede okuyacağınızı da tercih etmeniz bence beslenme bölümü için en azından çok etkili olur. Çünkü bence bazı şeyleri, beslenmeyi bir insanın, bizim işimiz insanlarla, insanların beslenmesiyle değil sadece. İnsanların psikolojisini ortaya koyuyoruz. İşte yemek yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı, yapmıyorlarsa sağlıklı tarif üreterek bir şeyler yapar mı? Sağlıklı tarif yerine daha pratik tercihlerle kendi yapabileceği ürünler olabilir. Tepsiye koydum. Şimdi üzerine birkaç tane damla çikolata ekliyorum.
Bu bölümü tercih edenler İngilizcelerini geliştirmeli mi?
Bu bölümde bizim aslında ana dilimiz İngilizce gibi bir şey oluyor. Çünkü Türkçe literatür, Türkçe kaynak bulmak çok zor. Eğer güncel bir şeyler araştırmak istiyorsanız, işte kinoayı araştıracaksınız, chia'yı araştıracaksınız. Genelde bütün araştırmalar İngilizce. Bu sebeple İngilizce bilmek zorundayız. Yani İngilizcenin dışında başka diliniz var mı diye de çok soruyorlar. Bunun üzerine yoğunlaşırsanız eğer birinci, ikinci sınıfta sizin için çok güzel olur. Yani İngilizce için bir kursa gitmek istiyorsanız ve arada kalmışsanız bence mutlaka gidin veya İngilizce, beslenme ve diyetetik bölümlerini tercih edebilirsiniz. Ben Türkçe bir bölümde okudum. Ancak kursa giderek bunu tamamlamaya çalıştım. Ve etkili olduğunu da düşünüyorum. 11 tane fit cookie çıkardım. 200 derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 10 dakika pişmesini planlıyorum.
Karşımda görmüş olduklarınız bizim en çok kullandığımız eşyalar. Neler? Hesap makinesi bir diyetisyenin olmazsa olmazı. İkinci sınıfta, birinci sınıfta, hatta aynen birinci sınıfta almaya başlıyoruz. Daha sonra mezuramız var. Mezurayı ise bel, kalça çevresi ölçümünde eğer bir tartıya ulaşamıyorsak bizim için kilo kaybının veya kazanımının en önemli göstergelerinden ve ders kitaplarımız, kalemimiz. Bunlar bizim elimiz, ayağımız, gözümüz, her şeyimiz.
En kapsamlı soruya geldik. Stajlar en çok merak edilenler. Stajları nasıl ayarladınız, nasıl buldunuz?
Birçok bence stajlar beslenme diyetik bölümünü tercih edecek bireyler için gerçekten çok önemli. Çünkü stajlarda birçok şeyi öğreniyoruz. Teori ile pratiğin birbirini tutmadığı olarak da tanımlanıyor aslında bu öğrenciler arasında. Gerçekten öyle. Ne kadar çok farklı alanda staj yaparsanız size o kadar çok deneyim katacağını düşünüyorum ben. Stajları ayarlarken de torpil var mı yok mu diye çok hani böyle bir şey olur ya her zaman, işte senin torpilin var, sen oraya girmişsindir gibi sorular gelir ancak ben buna çok inanmıyorum. Çünkü eğer siz bir yeri gerçekten çok istiyorsanız bunun için çabaladığınızı fark ediyorlar ve sizi oraya alıyorlar. Bu konuda ben rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü ben diyetisyenliği yazarken benim hiç diyetisyen tanıdığım yoktu. Diyetisyen tanıdığım olmayınca da staj gibi bir durumdan dahi haber değildim ben. Bu yüzden de tabii ki en başta zorlandım ancak etrafımdan göre göre bu şekilde kendimi geliştirmeye çalıştım. Bariatrik cerrahi alanında staj yaptım. Şöyle, bariatrik cerrahi obezite ameliyatı diye geçiyor. Bariatrik cerrahide o zaman ben Doktor Bora Koç'un yanında staj yaptım. Diyetisyen Merve Demirel. Bana çok yardım etmişti hocam. O sırada Nişantaşı Hastanesi'nde Doktor Bora Koç ameliyata gelebilirsin dedi ve ameliyata gittim. Ben normalde ameliyattan çok korkuyorum. Hatta bu yüzden işte hemşirelik ya da tıp hiç düşünmedim. Ameliyata girdiğimde hani kahvaltı da yapmıştım ancak ameliyatlar sabah oluyor. İşte saat 8-8.30 gibiydi ve ameliyathaneye girdim. 5 dakika sonra betim benzin batmış bir şekilde dışarı çıktım. Çünkü aslında açık ameliyat da değil ama bu ortamdan etkilendiğim için <laughs> benim için güzel bir anı, yani çok da güzel değil aslında, bir an olarak kalmıştı. Sonra kendime gelip 5 dakika sonra ameliyatın devamını seyretmiştim.
Stajlar kaça ayrılıyor? Mesela toplu beslenme sistemleri dediniz, hastane, klinik dediniz. Siz hangi alanlarda staj yaptınız?
Şöyle, her üniversitenin bunu uygulama şekli farklı. Bizim üniversitemiz, yani Üsküdar Üniversitesi nasıl bir program izlemişti? Bizim 3. sınıfta yaz stajımız vardı. Bu yaz stajında ise kreşlere, çocuk anaokullarına gidip burada biz beslenme eğitimleri verdik yaklaşık bir ay boyunca.
Ve bunun üzerine işte notlarımızı aldık, çocuklara beslenme önerilerinde bulunduk. İşte süt içimi, süt tüketimi, meyve sebze tüketimi, bunun hakkında eğitimler verdik bir ay boyunca. Daha sonrasında 4. sınıfımız bizim full stajla geçmişti. Biz haftanın 4 günü, haftanın 3 ila 4 günü staja gidiyorduk. İlk dönem aslında şöyle bir rotasyon belirlemişti hocalarımız. Hastalıklarda beslenme, toplu beslenme sistemleri ve çocuk hastalıklarında beslenme, bir de elektif, yani bizim nerede çalışmak istiyorsak oraya göre ayarladığımız bir staj programımız vardı. Bu staj programında ben hastaneleri, işte Sultanbeyli Toplum Sağlığı Merkezi'ne gittim. Çakmak Erdem Hastanesi'ne gittim. Diyet Koli'ye gittim. Elektif stajımı belki ismini duymuşsunuzdur. Burada yaptım. Toplu beslenme sistemlerinde de gittiğim hastanelerin yemekhanelerini görerek bu stajı da böyle yaptığımı düşünüyorum. Tabii korona olmasaydı staj dönemimiz daha da uzun olabilirdi. <laughs> Bu şekilde.
Kendinizi nasıl geliştirmeliyiz? Yani bu bölümü seçenler kendilerini nasıl ilerletebilirler, bir fark ortaya koyabilirler?
Eğer bölümü severek yazdıysanız bunun için eminim çok uğraşacaksınızdır. Yani bu bölüme gelirken kesinlikle şunu düşünmeyin. Hani zaten oturarak çalışacağım bir iş gibi bir şey asla yok. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü kendini seven ve sevmeyen yaptığı işle kendini belli ediyor. Yani bu zamana kadar başarılı diyetisyenlerin adını eğer söyleyebiliyorsanız bunlar mesleği gerçekten severek gelen kişilerdir. Başta sevmese bile sonradan işte son senelerde stajlarla veya mezun olduktan sonra işe başladıktan sonra seven kişilerdir. Bu sebeple eğer mesleği seviyorsanız neler yapabilirsiniz? Bundan bahsedeyim. Benim bir Instagram hesabım var. Bu hesapta birçok diyetisyenin, diyetisyen adaylarının hesabı var artık. Burada sağlıklı tarifler paylaşabilirsiniz. İnsanlara onların anlayabildiği dilde beslenme önerileri veya normalde tükettiğimiz besinlerin yararlarını böyle derleyip topladığınız gönderiler hazırlayabilirsiniz. Veya neler yapabilirsiniz? Etkinliklere, gönüllü etkinliklere katılabilirsiniz. Bunun dışında okuyarak, araştırarak kendinizi en güzel geliştirirsiniz. Çünkü ne kadar çok araştırıp okursanız o kadar çok değişiklik yapma, bir şeyleri ortaya koyma durumu ortaya çıkıyor.
Bir sürü kişi tercih yapacak. Çoğu kişi diyetisyenliği istiyor bunları izleyenleri. İyi bölüm, kötü üniversite mi? Kötü bölüm, iyi üniversite.
Eğer <laughs> imkanınız varsa iyi bölüm, iyi üniversite tabii ki <laughs> en çok istediklerimizden biri olur. Şöyle, ben normalde İstanbul'da yaşıyordum ve üniversitemde İstanbul'da olmasını tercih ettik. Ne oldu?
Bir şey olmadı.
İstanbul'da olmasını tercih ettik. Bence benim bölümüm şu an bu şartlarda ne kadar çok tercih eden artsa da yine revaçta sayılabilecek bir bölüm. İyi bölüm, iyi üniversite benim şu an yaptığım. Tabii daha iyisi olabilir. Eğer bunu ben beslenme diyetik bölümünden farklı olarak söylüyorum. Benim birçok arkadaşım sevmediği bölüme gittiği halde başta sonradan sevdiler. Veya sevdikleri bölüme gittikleri halde son sene tekrar tercih yaptılar. Yani bu kesinlikle size kalmış. Bence kesinlikle sevdiğiniz bölüm olmalı. Çünkü 4 sene okuyacaksınız veya 6 sene okuyacaksınız veya 8 sene okuyacaksınız, fark etmez. Bütün ömrünüz boyunca tabii ömrünüz yeterse bu mesleği yapacaksınız. Oldu mu?
Oldu.
Cookie geliyor. Bu mesleği yapacaksınız. Bu sebeple de bence sevdiğiniz bölümü tercih etmeniz, iyi ve kötü üniversite fark etmeksizin sizin için çok daha iyi olacaktır. Çünkü buradaki esas mesele kendinizi ne kadar geliştirdiğinizle alakalı.
Çoğu diyetisyen adayı biraz endişeli hatta bu soruyla ilgili. Dış görünüş diyetisyenlikte ne kadar önemli?
Aslında şöyle düşünebiliriz. Ne zaman bir yere gidersek, yani doktor olsun, diyetisyen olsun, mühendis olsun, avukat olsun, mimar olsun, insanların ilk izlenimini tabii ki çok önemsiyoruz. Burada kıyafetten bahsetmiyorum. Kendisine özenli olması, yani temiz el, temiz yüzle birlikte bence her şey olabilir. Bir de burada şöyle bir algı oluyor. Sen diyetisyensin, zayıf olmalısın gibi bir algı var. Ancak insanların sağlığını bilmiyorsunuz. Hastalıkları ne hastalığı var bunları bilmiyoruz. Nelerle uğraşmış bu zamana kadar, herhangi bir stres döneminde psikolojik bir sorunu mu var? Bunları bilmediğimiz için direkt yorum yapmak bence çok yanlış. Bunun yerine insanları anlamaya çalışmak ve altta yatan sebebi öğrenerek ona uygun müdahalelerde bulunmak çok daha önemli olur. Tarif bu şekilde 11 tane çıktı. Bir tane son soruları alarak kapatalım istersen.
Evet, bonus sorumuz.
Evet.
Bize ne zaman diyet yazacaksın?
<laughs> İlk bölümü yazdığınızda, eğer bu bölümü istiyorsanız size gelecek net ve herkesin bildiği bir soru var şu. Bize ne zaman diyet yazacaksın?
Ben bunu şöyle geçiştirdim en başlarda. Çünkü etik diye bir kural var. Yani her ne kadar diyetisyen olmayan birinin diyet yazmasını istemiyorsak, bölümü bitirmeden, mezun olmadan da diyet yazmak bir o kadar birbiriyle çelişmiş olur, değil mi? Yani her ikisinde bir düzende olması lazım. Bu sebeple ne zaman diyet yazabilirsiniz? Mezun olduktan sonra diyet yazabiliriz. Tabii başlarda böyle anlamıyordum ben daha, hani nasıl ne diyeceğim, cevap vereceğim diye bir şey oluyordu. Şöyle diyordum. Seneye, birinci sınıfta seneye dedim. İkinci sınıfta biz daha konuları görmedik diye böyle bir geçiştirdim. Böyle geçiştirmelerle bulunabilirsiniz. Bu da aranızda kalsın. Evet.
Bölümün en zor kaçıncı sınıftı? Bölümdeki en zor seneniz.
Bölümde aslında şöyle, derslerin yoğunluğu bakımından 3. sınıf gerçekten çok zor. Yani 3. sınıfta diyetin asıl temellerini atmaya başlıyorsunuz ve şimdi sadece zayıflama diyeti değil. Öyle bir diyet yazacaksınız ki hem diyabetli kişiye yardımcı olacaksınız. Bu bireyin hem böbrek hastası olacak hem de başka bir şeye alerjisi olacak. Yani bu üçünü kombinlemek gerçekten düşündüğünüz kadar kolay değil. Bu sebeple en fazla 3. sınıfta zorlanmıştım. Çünkü aynı zamanda hem toplu beslenme sistemleri de işte bu fabrikaların normal işte düzenleri, onların da belirli şeylerini öğreniyoruz. Çocuk hastalıklarında beslenme zaten bambaşka bir durum. Yani bir çocuğun doğumundan işte yetişkinliğine kadar olan süreci inceliyoruz. Yani yeni doğan beslenmesi, mama nasıl hazırlanır? Bunları biz planlayıp programlıyoruz. Çünkü bize gelen anneye bunları anlatmak durumundayız, anlatmalıyız. Hastalıklarda beslenme zaten bambaşka bir durum. İşte cilt hastalıklarında beslenme, işte enteral parenteral, yani şu an biz bu ne kadar entübasyon duyuyorsak bu yoğun bakımlar bireylerin beslenmesi gerçekten bu kadar çok önemli. O halde size hazır değil ev yapımı olan fit cookie'mi gösteriyorum. Kanalıma abone olmanızı, gönderiyi beğenmenizi ve beni çevrenizdeki dostlara tanıtmanızı istiyorum. Sizleri gerçekten tanımasam dahi sizlerle tanışmak istiyorum ve sizleri çok seviyorum. Su için, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Görüşürüz.